Selam, ben Adal. Yıllar önce kapı çaldığında anneme şöyle deniyordu. Doğukan aşağı inecek mi, gelebilir mi? Dışarıda birbirimizi deliler gibi yakalamaya çalışıyorduk ya da birbirimizin evine gidip Lego setlerimizle beraber oynuyorduk. Evler yapıyorduk, uzay gemisi yapıyorduk ve hoşumuza gidiyordu. O sırada da Minecraft'ı keşfetmiştik. Lego'daki gibi istediğimiz her şeyi yapabiliyorduk. Anılar üzerine anılar kurduk ve dedik ki yarın görüşürüz. dokuz yıl geçti ve görüşemedik. Size geçen videolarda iki bin on bir sunucumu anlatmıştım. Bu videoda o sunucumdan kalan bir sürü ekran görüntüsü buldum, eski videolarımı buldum ve direkt olarak ergenliğe girmeden önce sesimin olduğu bir videoya kadar buldum. Bugün bu videolara beraber bakacağız, bu görüntülere beraber bakacağız ve yorumlayacağız. Ağaç yumruklamakla başladı ve anılara dönüştü. İyi seyirler. Şu sıralar kadar fazla nostaljik şeyler buluyorum ki keşke zamanında birçok şeyi belgeleseydim. Bazen mesela fotoğraf çekinmek bazılarımıza saçma gelmeyebilir. Sürekli fotoğraf çekinebilir ama benim gibi biri çok az fotoğraf çekiniyor. Cidden çok az fotoğrafım var ama zamanında iyi ki böyle şeyler almışım. Bu mesela bütün sunucuda oynadıktan sonra, evet, son çevrim içi dokuz yıl önce muhabbetine gelmeden hemen önce. Hani yavaş yavaş sunucunun o aktif şeyi bozuluyor ve dağılmaya başlıyoruz o zamanlardan çekilme. Elimde altmış dört tane elmas var. Daha hileleri <laughs> yeni bulmuşuz ve bu muhteşem evi yapmışız. Evleri oynuyorum da buna kaç verirsiniz abi, düz vesaire dersiniz ama bu bir yedi üç beta'daydı ve beta'da cidden birçok şeyi yerli yerine koyamıyordunuz. Bu mükemmel bir yapı. Cidden o zaman içinde cidden güzel bir yapıydı. Bayağı uğraşmıştık, saatlerimizi veriyorduk böyle şeylere. Altın kılıcım var. Gördüğünüz üzere şuralarda hiçbir şekilde açlık barı vesaire yok. Ama şu olay bakın. bir yedi üç unlicensed copy. Normalde işte orijinal olmayan Minecraft'larda çıkan şeydi. Minecraft'ı şu şu adresten satın alın diye ve hiçbirimizde de yoktu. Sawyer kimdi hatırlamıyorum. Büyük ihtimal Mert'ti. E, Canberk'i hatırlıyorum. Bu da Berkay abi. Böyle arkadaşlarımızla oynardık ama ne kadar hani böyle şekilli şukullu kekomsu yazılar yazarız ya küçükken vesaire. Ben öyle kötü bir dönemden geçtim. Böyle isimlerimiz mesela Universal bendim. Çünkü skin'i vardı sanırım. Aa yok, Universal'ın başka. Aa nostaljiye bak abi. Minecraft Türkiye diye bir tane Facebook sayfası vardı ve oradaki admin adı Universal'dı ve ben de demiştim ki Universal lan mis gibi değil mi? Hani böyle evrensel, geniş bir şey. Ben de ismini çalmıştım açıkçası. O sıralarda işte Minecraft'ın yapımcısı Notch hiçbir şekilde şey demiyordu. Kardeşim oyunu satın alacaksın, almak zorundasın diye. Paranız yoksa istediğiniz gibi korsan indirin diyordu. Ve burada da aşağıda gördüğünüz üzere eski texture pack'leri görüyorsunuz. Mesela bakın buğdayın eski hali, Redstone'un iğrenç eski hali, altın bloğunun eski iğrenç hali. Burada biraz görgüsüzlük yapmışım ama Zırhların da eski halini görebiliyorsunuz burada. Burayı çok net hatırlıyorum. Server'ımı tanıtırken gösterdiğim kocaman bir bina vardı ya, ne yapmışız buraları vesaire demiştim hatta. İşte o binanın üstündeyiz burada. Ve bakın eski Nether Bloğu da burada. Camın eski görünüşü. İşte haritayı o zaman yeni keşfetmişiz. İşte arkadaşım diyor ki ben buradayım, sen de gel. Bak Notch. Ee, o zaman işte başkalarının isimleriyle oyuna girdiğinizde onların karakterine bürünebiliyordunuz. Oyunun yapımcısı Notch. Oyunu tamamen sıfırdan yapan kişi Notch. Altın bulmak o kadar zor ki bizim için. Altının fotoğrafını çekmişim buldum diye. Ve ilk kez bak bunlar ne lan? İşte ilk kez bir e, böyle bir yer keşfetmişiz. Bu arada yaratık spawnerlarına baktığınızda içinde domuz vardı önceden. Yani domuz çıkmıyordu içinden ama kakaonun eski hali, buğdayın eski hali. Bak, bakın kaplamalar nasıl etrafından geçilmiş. Pixel art'a göre e, hoş bir şey değil. Şu an daha yumuşak renkli oluyor. Bu size gösterdiğim madenler zaten. Bu eski love texture'ı, peynir gibi. Bir de şey bakın, e, normalde e, ciddi anlamda bu sürümlerde hile yapmak istiyorsanız mod yüklemek zorundaydınız. Hiçbir şekilde şu anki gibi kod yazıp creative mod geçemiyordunuz. Öyle şeyler yoktu abi. Creative mod hatta ilk kez bir sekiz beta'da falan duyuruldu sanırım. Kimse creative moda vesaire geçemiyordu bu zamanlarda. Anca işte give item ismi yazıp işte kodlarını falan yazabiliyordunuz ve sadece serverda yazabiliyordunuz bunu. Normal oyununuzda yapamıyordunuz. Onun için mod yüklemeniz lazımdı. Altın elmanın eski hali de burada gözüküyor. Ama şu an fark ettim. Bu Avenger var ya. Bu Avenger bizim için efsane bir şeydi o zaman. Arkadaşım, şu Rivals arkadaşım da Avenger'da o zaman Minecraft'ın köklü böyle Facebook sayfalarının birinin sahibiydi. Ve serverımıza gelmişti. Ve ben utangaç olarak hatırlıyorum bu adamın bize bir şeyler öğreteceği zamanı. Oğlum lan. Düşünsene şu e, nereden nereye? Ondan sonra da zaten bakın bir sürü şey yapıyorum ya. Doğukan sen nereden bileceksin? Sallama. Minecraft Beta bir nokta sekiz pre-release. Yani şu an büyük ihtimal bu sürümü çok çok zor bulursunuz. Ee, ben mesela geçen bulmaya çalıştığımda bulamamıştım. Biz bunu denemişiz. Hatta şu renk geçişleri var ya, bu fotoğrafı sırf şu renk geçişleri için çekmişimdir. Çünkü bir sekizde renk geçişleri geldi. Önceden her şey aynı renkti. Yukarıda sayfa sahipleri işte Doğukan Adal falan bir şeyler yazıyor. Onları göstermeyeceğim. Hatta Minecraft fontuna bakar mısınız? İ ile Ü'yü desteklemediği için font Ü böyle pörtlemiş, garip bir şey olmuş. Oha! O bir sekiz beta'ya giriş şeyleri var. İlk Enderman gördüğüm zamanlar. Oha bakın. Aa ciddi misin? iki bin on birde gö- size gösterdiğim sunucu var ya, onları ilk yaptığımız zaman. Bu Silverfish denen iğrenç yaratıklar bir sekiz bir beta'da gelmişti iki bin on birde. Ha işte bak, bakın. Too many items. Ee, bunlar olmadan etrafta hile yapamıyordunuz ciddi anlamda. Her şeyi buradan alıyordunuz ve birçok şeyin nasıl değiştiğini, pasta burada gözüküyor, yatağın burada nasıl gözüktüğü var. Birçok şey değişti. Oha! Bakın, bakın. bir dokuza bir dokuz sürümü geleceği zaman şöyle bir şey yapmaya başlamıştım. Şöyle suları akıtıyordum. Burayı yapmak çok çok uzun zamanımı almıştı. Ee, damacanaya benziyor. Ciddi, ciddi anlamda damacanaya benziyor. Bak.
Ciddi anlamda o kadar nostaljik ki. Bunları ben iki bin on bir zamanlarından buldum. Şu damacanayı görüyor musunuz? Bunu yapmak için ne uğraşmıştım ben zamanında. Sırf bir dokuz geliyor ve bir dokuzda ne değişmişti abi? Ee, demir blokları, altın bloklar ve e, elmas bloklar ne kadar kötü duruyor. Bir de şimdi bakın abi. Hepsi daha farklı, daha parlak, daha detaylı. Aa, burayı da hatırlıyorum bakın. E, bu F B I diye bir yer yapmıştık. Dağın içine ev oymuştuk ilk zamanlarda. Bu da pano gibi bir şeydi aslında. Şurada çitler vesaire var, destekliyor orayı. <laughs> Bu size geçen yaptığım video. Minecraft bir dokuzun ilk sürümlerinde, pre-release'lerinde altın kılıçta ejderha spawn edebiliyorsunuz. O zaman dünyanın her tarafına koyduğum ejderhalar, hatta bunun hakkında video var. Sesi büyük ihtimal duyamayacaksınız, algılayamayacaksınız. Ee, videonun ismi Ovyak. Neden böyle bir şey bilmiyorum. Bu işte e, o ejderhayı elinizle spawn ettiğiniz ilk sürümlerden.
Hatta e, şimdiki denememde bedrockları kırabilen bir ejderha var mı diye, yani ejderhalar
Oğlum sesime bak. Kanallarım çalındığında buna, buna çok benzer bir video vardı ve en üzüldüğüm şeylerden biri bu sesin gitmesiydi. Ciddiyim. Gözlerim doldu şu an. Ergenliğe girmeden önceki sesim.
bedrockları kırıyormuş diye duydum. Ben
Şey deniyorum lan burada. Ejderha bedrockları kırıyormuş. Onu duydum diye bedrockları kırıp kıramadığını test ediyorum.
oluyor ve ejderhamız oluyor. Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bedrock kırıyor. Ondan sonra böyle saçma salak birçok yerde deniyorum. Hatta burada Sam kırk bir yine Minecraft Türkiye'den duyduğum bir şarkı, şu anda dinlerim kendilerine. Telif olacak diye açmayacağım. Büyük ihtimal o çalıyor. Wow! Oğlum ne zamanlar lan? Ne zamanlar lan? Şuna bak. Ben cidden fotoğrafa ilgi duyuyormuşum o zamanda. Bir dakika, bu kamera açıları nasıl yapabiliyormuşuz ki? O kadar güzel zamanlar ki keşke her şeyi yedekleseymişim. Her şeyi yedekleseymişim. Şimdi diyorlar ki bunlar ne? Bu benim çok eskiden iki bin on üç veya iki bin on dört yılında Minecraft bilmediğiniz şeyler videom. Yani bu benim e, ilk serilerimden biri değil.
Fazla bir şey yok herhalde. Fazla konuştum. <laughs> Evet. Başlayalım.
Çok önceden yapıyordum. Burada işte buzda ne kadar hızlı gidebildiğinizi göstermek için büyük ihtimal bir şeyler yaparken burada da çalılarda saklandığınızda
Evet, gördüğünüz gibi burada olduğumu biliyor fakat tam olarak nerede olduğumu kestiremiyor. Yani aynı şeyler bunlar için de geçerli.
Bu şekilde görünmüyorsunuz. Ee, ve hani kurtulmanıza gayet yardımcı. Ondan sonra çıktığınızda zaten gözükmeye devam ediyorsunuz.
Desen yapabilirsiniz halılarınıza diye götürmüşüm.
Kendinize halı yapabiliyorsunuz desenle.
Bu şekillerde desen yapabilirsiniz halılarınıza
Bunların yanlarına gelerek şöyle, evet, bu şekilde koyduktan sonra herhangi bir bloğu yanınıza koyuyorsunuz. Ondan sonra onun kenarına tıklayıp halıyı yapıştırıyorsunuz üstüne.
diye götürmüşüm. Farklı çitleri koyarsanız arasından geçebilirsiniz ama hayvanlarınız geçemez. Ve şimdi Minecraft'ın eski sürümlerinde birinde haritamdayız. Oh. Evet, sabah büyük ihtimal biraz bizim için zorlu olacak. Hem de bayağı zorlu olacak. Zaten şu an bir yedi üç iki bin on bir sürümündeyiz. Hiçbir açlık barımız yok, koşamıyoruz ve yaratıklar cidden vurdu mu çok fena vuruyor. Kaçması çok zor. E, kabus. Bu, bu sürümler cidden kabus. Oynarken dışarı çıkamıyorsunuz çünkü karanlıktı zaten. En basitinden karanlık sizi öldürüyordu. Aa, ben almayayım. Ben almayayım. Bir de bu zamanlarda şöyle bir şey var. Siz ne zaman böyle e, kapıyı falan açmaya çalışsanız creeper'lar tak diye önünüzün, önünüze böyle e, jump scare atar gibi çıkıyordu. Çünkü mesela burada beni algılayıp patlayabiliyorlar mı? Öyle bir şeyler yok sanırım. Kapıyı yanlışlıkla açsam. Sen çok heyecanlısın herhalde. Tipe bak. Çok mis. Çok seviniyorlar. Sıcak kanınız için kendimi havaya uçur, uçurabilirim şu an. Bak yanında torç var. Fitilin ateşlenmesin. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, bu arada önceden sandıklar aynı bu şekilde löp diye duruyorlardı. Ve önceden bunlar deri zırhlar. Deri zırhlar tuğlaya benziyordu ve çok kötü duruyorlardı. Birçok kaplama da zaten mesela eski gravel texture'ı. Aa, bu arada kum da eski haliyle beraber. Mesela gravel eskiden böyle duruyordu. Ama baktığınızda size iğrenç gelebilir birçok kişi ama bizim için çok nostaljik. Onun dışında Creeper'ların yön bulma duyguları olmadığından dolayı sizi duvarın içinde bile görebiliyorlardı hızlı bir şekilde ve birden bakın önünüze löp diye çıkıyorlardı. Çok kötü bir şeydi bu tabii ki. Şimdi yön bulma duyguları, yapay zekaları birazcık daha iyi, en azından doğa, doğal hissettiriyor. Ama yani bunlardan kaçmak da o kadar kolay değil. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde koşamıyoruz. Ee, bu zamanlarda birçok zombiden tüy çıkıyor. Neden tüy çıkıyor ben de bilmiyorum. Zombi eti falan yok. Çünkü açlık muhabbeti yok. Hani açlık muhabbeti geldikten sonra hani açlığın birazcık dezavantajlısını, hem sizi acıktıran hem de birazcık da canınızı yenilemenize sebep olabilecek bir şey koyalım dediler. Ve öyle şekilde zombi etlerini koymuşlardı. Ve burada cidden e, ışıklara çok fazla hayvan geliyor bu sürümlerde. Hiçbir hayvanınız olmasa bile siz bir yere ışık bırakın ve sabah olmasını bekleyin. Uyun. Her yerde hayvan olacak ve bu kişilerden de kişilerden, koyunlardan da hiçbir şekilde et çıkmıyor. İnekler sadece deri kaynağı, domuzlar sadece et kaynağı ve koyunlar da sadece yün kaynağı. Başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hoppala, Herobrine tuzağı. Bu zamanlarda e, şu an büyük ihtimal kıçınıza güleceğiniz bir olay fakat küçük bir çocuk olarak çok fazla şeye inanıyorsunuz ve o zamanlarda iki bin on bir senesinde Daha yeni çıkmıştı bu olaylar. Bir Herobrine adında karakter vardı ve sizi öldüresiye takip ediyordu. Sizi stalkluyordu. Diyordunuz ki orada, sisin içinde, çünkü biz oyunu böyle falan görüyorduk. Hatta böyle görüyorduk ve oyunu sürekli kastığını falan düşünecek olursanız zaten oyuna pek hakim de olamıyorduk. E sislerin içinde her zaman biri bizi gözetliyor gibiydi. Herkes böyle oyunu oynuyordu Minecraft'ta. Onun için çok popülerdi Herobrine o zamanlarda. beş dakikada bir birbirimizin yanına ışınlanıyoruz. Yerlerimizi değiştiriyoruz arkadaşımla. Orada bir Herobrine tuzağı yapmaya çalışıyordum ve yanlış yapmıştım. O Herobrine tuzaklarından birini şimdi size göstereceğim. Mesela Herobrine tuzağımız bu. Çünkü acayip korkuyoruz adamdan. Hani sanki şey olacak. Böyle etrafta dolaşacak. O kadar hani göremediğimiz bir insan. Şöyle gelecek. Hmm, ne var lan bunda? Bir gireyim falan. <laughs> Ha diye böyle saçma salak fikirler ama cidden güzel bir şey. Hani ne bileyim tavşanım. Aa mesela evet, tavşan yakalayabilirsiniz. Tavşan yakalamak için olabilir. E, otuz bine saçımı kazıtırım falan filan değil ama otuz bine şey olursa bu serinin yeni videosu gelecek. Benim eski küçüklük seslerimle alakalı videolar gelecek. Sesim önceden nasılmış, ne yapıyormuşum, ne tarz videolar çekiyormuşum. Daha uzun versiyonları gelecek. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir seri oldu. Nostaljinin dibine vurmak için aslında bu Minecraft kanalına dön- dönüşmem nasıldı gençler? Böyle bir gün Minecraft oynayalım dedik. Nostalji yapalım dedik. Ondan sonra bir hafta sonra PewDiePie oyunu tekrar oynam- oynamaya başladı. Bir hafta sonra herkes şeydi böyle, o PewDiePie'de oynadı. Minecraft tekrar canlanmaya başladı. Ondan sonra ben de içerik üretmeye başladım. Bloklar, bir sürü şey yaptık ve şimdi buradayız. Ve o nostaljiyi yaparken en dibine direkt olarak sen neden dalgalı dalgalı gidiyorsun? Ve bak giderken işte dibine kadar yapalım dedim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Video yapımına destek veren herkese ve herkese çok teşekkür ederim. Özellikle de şu anda ekranda gördüğünüz üyelerime. Üyeler özel Minecraft sunucumuzda yakın zamanda tekrardan bir etkinlik başlayacak ve yaptığınız evleri oylamaya başlayacağım. Biliyorum seri uzun süredir gelmiyor fakat two B two T fazlasıyla zamanımı alıyor. Elmas üyelerimden Oyun Günlüğü, Sassy Fox, Turkish Ömer Emin, Dandik Bey, Polep, Mehmet Kahraman, Otto von Bismarck, Gayra Bey, Doruk Oturgan, Doğukan Atalay, Tuğkun Can, Posiron Alov, Çılgınız, Stranger Things, Nezir sıfır sıfır iki, By Obsidian, Swork H D, Gosiyu, Aydın Ergül, Light of Monarch, Ali Seyit Özger, Amaçsız Grup Koalası, Ömer Kuzucu, Sirke, Küverka, Erdem Öztürk, Arda Uğuralp, Süper Eco Gaming, Feliz Silvania, Morty, Ranıç, Osman Kavukçu, Bilal Şahin, Zuko, Galoş T V, Pro Barkın Oyunda, İsmail Berat Çanakçı, Eren Dede, Mant Games, Beham Can Söylemez, Lower Claw, Okyanus, Stranger Things, Ali Oynuyor, N M sıfır X, F M H, Frozen Kare sıfır ve Kemal Arda Erdoğan'a teşekkür ederim. Buradan demir üyelerimden Azra Karim Bayram, Brawler Aras, Abdullah Türk, Executor, Kadir Onur Arslan, Dust Flower Ö B Y, Hearts of Iron, Onur Berkay Ay Yıldız, King Okeanus, Lufit ve Rıfkı, Legocu Ahmet Beşer, Erdal Burak Yıldırım, Yakup Kenan Koçak, Emre Lord, Eşeklik sıfır, Z, Can Önder, Pateter Keres, Plitonlu Pliton, Trakyalı Bal, Baran Yıldız, Lol Grekmi, Hüseyin Yılmaz, Eyüp Sinan, Hüseyin Reis'in Dünyası, Sky Danger, Hype Nate, Kerem Kıvrık, Hasan Cenk Deniz, Nightmare, Soon Rooster, Andre Edgar Balcıoğlu, King of Sucux, Çınar Satır, Bibistik, Voxy, Asya, Toslu Kaşar, Katy Terry ve No Content Turkey'e teşekkür ederim. iki B iki T özel rolünü aldığı için Mert Ali Gökmen'e teşekkür ederim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.